Zeytinlikleri talan etme yasasının ardından bu defa da doğal sit alanlarına gözlerini diktiler. Zeytinlikleri talan edecekler, doğal sit alanlarını da peşkeş çekecekler. Doğal sit alanlarında tarihimiz var, turizm var, sahillerimiz var. Gözlerini para hırsı bürümüş. Her şeyi para için yapıyorlar. Gider ayak ne varsa, millete ait, devlete ait ne varsa hiç düşünmeden yandaşlarına, beşli çeteye peşkeş çekmeye çalışıyorlar. Ukrayna ile Rusya arasındaki savaşı bahane ediyorlar. Enerjide dışa bağımlılığı bahane ederek birikimlerimizi, sahillerimizi, sit alanlarımızı, en değerlimiz olan zeytini talan peşindeler. Buna izin vermeyeceğiz. Akıllarını başlarına toplasınlar. Bu memleket, bu devlet hepimizin. AK Parti beşli çeteye peşkeş çekmek için bu tür operasyonlara artık son versin.